Şimdi tekrar ben altıncı sorumuza geçiyorum. Gazi Mustafa Kemal Atatürk, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kuruluşu olan yirmi üç Nisan gününü çocuklara kaç yılında armağan etmiştir? Sizce kim bilemez?
Bence Şenur abla bilemez.
Şu anda İdris Şennur Hanım'ı söyledi.
Pelin diyeyim.
Pelin Hanım dediniz.
Pelin Hanım diyorum.
Pelin Hanım iki oy oldu.
Pelin Hanım.
Pelin Hanım bilemez diyorsunuz. üç oy oldu Pelin Hanım.
Ben Şennur diyorum.
Şennur Hanım iki oy oldu. Elenmiş, devre dışı kalmış yarışmacılarımızın bir oyu bu durumda Pelin Hanım'a gelmiş oldu.
Şu an kalbim <laughs> küt küt atıyor gerçekten.
<laughs>
Bu durumu yaşamak zormuş.
Evet.
Kim bilemez diyoruz.
Evet.
Şennur bilemez.
Şennur bilemez diyorsunuz.
Diyorum.
Şennur Hanım bilemez.
Şennur Hanım bilemez.
Ya şimdi şöyle bir durum var.
Evet, şimdi hesaplar çalışmaya başladı.
Aynen.
Birdenbire, birdenbire bir şeyler oldu bak.
Şu an çok ikilemde kaldım.
Evet.
Ee, herkes bilir gibi geliyor bana. Çünkü bilinmeyecek bir şey değil.
Evet.
Ama e, ben yine de bir isim vermem gerekiyor çünkü.
Yani ya Pelin Hanım diyeceksiniz ya Hüseyin Bey diyeceksiniz.
E, Pelin diyorum.
İki oy oluyor. Beraber oluyorsunuz bu durumda.
Evet.
Evet. Şimdi Hüseyin Bey bu soruda kendini bir şey güvenli güvenli bir limana atmış oldu. Herkesin oyu tek oy sayılacak. Tekrar bir oylama yapıyoruz. Hüseyin Bey, sizce kim bilemez?
Şennur Hanım.
Şennur abla bilemez.
Pelin.
Pelin Hanım bilemez dediniz.
Pelin Hanım diyoruz.
Pelin Hanım diyorsunuz Hasan Bey. İkişer oy oldu şu anda. iki iki.
Pelin Hanım diyeyim.
Ben beraber olacak Şennur diyorum.
Şennur Hanım diyorsunuz. Hemen ben parayı çıkarıyorum. Bir şey mi diyeceksin abi?
Evet.
Dinliyorum.
Bu arada bu para da dokuzuncu yarışmacı oldu yani.
Evet. Böyle olmamalıyım ya. Evet. Demin siz de yapmamıştınız. Evet, şimdi siz tura diyorsunuz.
Yazı bende kalıyor.
Sizde yazı kalıyor. Tura cevabı doğru cevap. Soruyu da Şennur Hanım'a soracağız. Gazi Mustafa Kemal Atatürk, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kuruluşu olan yirmi üç Nisan gününü çocuklara kaç yılında armağan etmiştir? bin dokuz yüz on dokuz, bin dokuz yüz yirmi, bin dokuz yüz yirmi dört, bin dokuz yüz yirmi dokuz.
Bir daha alabilir miyim şıkkı?
bin dokuz yüz on dokuz, bin dokuz yüz yirmi, bin dokuz yüz yirmi dört, bin dokuz yüz yirmi dokuz.
bin dokuz yüz yirmi dokuz.
Net mi cevabınız?
Net.
Net. Helal olsun. Bildi vallahi. Şaşırdım ha. Vallahi helal olsun. Alkış.
Neden? Bilmeyecek gibi bir...
Hayır, şaşırtmacalı bir soru bu.
Ben
Normalde Cumhuriyet'in yirmi.
Ben yirmi olarak düşündüm. Ben yirmi.
Normalde meclisin açılma tarihi yirmi.
Evet.
Ben çocuk gelişimi...
Ben herkes yirmi der diye bu soruyu diyorum yani.
Ben çocuk gelişimi mezunuyum bu arada.
Çocuk gelişimi.
yirmi diye yazıyor olabilir ama.
Ne? Ama gerçekten tebrik ediyorum. Şimdi gelelim final bölümüne. Final bölümünde Hüseyin Bey sizi yer değişsek olur mu?
Olur. Tabii.
Yarışmacılar arasında şey olsun.
Çok ayıp oluyor ama size karşı.
Hayır.
Tamam.
Krize girdim şu an.
Tamam. Ne, ne oldu? Neden gülüyorsun?
<laughs> Krize girdi.
Bakınca gülme krizi geliyor şu an.
<laughs>
Bana Türkiye gülüyor. Ne kadar güzel.
Ne kadar güzel. Hüseyin Bey kendiyle gayet
Hayır
Evet abi.
barışık yani.
bir dakika, ben eğlendim. Siz seçtiniz mi? Bildiniz, kime elediniz?
Hayır. Ben seçmedim daha. Ben sadece şıkkımı söyledim.
Hayır, seçme şansınız yok. Hüseyin Bey elendi zaten.
Aa, çok güzel.
Neden?
O neden?
Bir dakika.
<laughs> Bana bunu <laughs> aynen.
Şimdi size ben yanlış mı hatırlıyorum? Size oy veren kişiler kimlerdi? Bir elenenler, bir de Hüseyin Bey verdi.
Bir, iki. Anladım. Ama Pelin de benim ismimi verdi.
Sen kime oyu verdin Pelin Hanım? Pelin Hanım da verdi.
Evet, o da verdi. Niye Pelin değil?
Hayır hayır. En son oylamada değil, ilk, ilk oylamada kim oy verdi?
Siz beni gözden çıkardınız, ben anladım.
Hayır hayır, ilk oylama hep de Hüseyin Bey'e denk geliyor. Doğru söylüyor ha.
Ya vallahi.
Hep yani hatalı yaptığın yaptığı şey hep Hüseyin Bey'e denk geliyor.
İle
Evet, o da Şennur ikisini.
İkincisi de Şennur'u vermişti.
Şennur verdi, evet.
Elenenler kim demişti?
ya bu odada uçan sinek bile Şennur Hanım
Elenenler.
Şennur, Pelin, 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 Şennur.
dedi ya.
Doğru, elenenler bende hata oldu. Ben özür diliyorum. Şimdi Hüseyin Bey, biz kalkın dedik ama kusura bakmayın. Artık kalkmanıza gerek yok.
Zaten ben Allah'a şükür
<laughs>
Önce bakalım.
yüzsüz bir adam olduğum için bak oturuyorum hala ben.
<laughs>
Arkadaşımla devam etmek istiyorum. Yani Hüseyin abicim.
Abi sen kalksana oradan.
Ben, ben kalkıyor muyum?
Hadi abi.
Son kararınız mı?
<laughs>
Tamam.